Baymak kombi bar saatimiz takılı kalmıştı. Burada bar saatinin takıldığı yer var. Hemen şöyle göstereyim. Hemen şunun ucunu iğne ile batıracağım. İğne batırdım bunun ucuna. Şunun ucuna açıldı gördüğünüz gibi. Bunun takılı olduğu yer hemen şurası.
Perfect, ya.
Hemen bunu da bunu da on yedi anahtar. Yani şöyle on yedi anahtarla açabilirsiniz. Ya da şöyle bir anahtarla da açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bar saatimiz yükseliyor. Değiştirmeye gerek kalmadı.